Herkese selamlar dostlar. Yeni bir hesap dizme videosuna hoş geldiniz. Takma adını hemen belirleyelim. Hocam bu sefer ne yapsak? OMR ONB yapalım mı ya? Yapalım gitti ya. OMR ONB yaptım abi. Yapacak bir şey yok. Çok da güzel isim oldu. Laps diye de seçtik yani. Ödülü al diyor. Hemen beleş ödüllerin hepsini toplayalım. Ne kadar beleş? Bizim için o kadar iyidir. Bütün hediyeleri alıyorum. Direkt şuradan Altın Epin bölümüne gideceğim. Altın Epin bölümüne geldik. Buradan hangisini alsak hocam? Şurada 30.000 zal sana özel teklifimiz var. Hemen gidip bunu alıp geliyorum ya. İlk özel teklifimizi çektik. Şu şekilde 30.000 zalımız direkt hesabımıza geldi. Şu anda 0-1 leveliz. Hemen gidip bir kasalardan bir şeyler çözmemiz lazım. Ne alsak? Kars operasyonu var. Hangisinden XP çıkar acaba ya? Şundan XP çıkar mı? Bence çıkar ya. Şöyle 3 tane alalım. 3 tane yeterlidir diye düşünüyorum. Hadi lütfen direkt XP ver bize. 25.000 XP verdi. Çok şanslıyız. 16 level olduk. Abi direkt özel teklifler de geldi. Hemen bu özel teklifleri de çekip geri geliyorum. Üçüncü özel teklifimizi de aldık. Hemen gidelim bakalım hediyelerimizi toplayalım. Hocam 22 tane hediyem varmış. Bu hediyelerin hepsini geçiyorum. Şu anda 82.750 zağımız var. Bayağı bir zağımız oldu. Hemen markete gidiyorum. 2+1 fırsatı varken bunlardan yararlanmamız lazım. Peki hangi kasaları alalım hocam? Ben gideceğim şuradan Kars operasyonu elit kasadan direkt şu şekil 40.000 za'ya 33 tane alacağım. Zafer kasası alacağım. Şubat kasası alıyorum 15 tane. Elimizdeki kasalar bunlar. Bakalım bu kasaların içerisinden neler çıkacak. Abi güzel şeyler çıkartalım. Ücretsiz Zula Pes. Devam edelim hemen. Şuradan alalım. Abi sunucu 1'e gidiyorum. Adana'dan izleyen kardeşlerimiz varsa herkese selamlar. Yolluyoruz. Kars operasyonu elit kasayı açıyorum. 50.000 XP ile başladık abi. Güzeldir. Allah bereket versin. Tertemiz. 1500 materyal. 25.000 XP yine güzel şey çıktı abi. 1000 materyal aldık. Tertemiz. Şu anda 22 leveliz. Bir tane de Şubat kasası patlatayım. Köpek balığı destesi verdi. Açıyorum Kars operasyonu elit kasayı. 50.000 XP daha aldık. Bunu lütfen ZP'lerde de görelim Zula. Lütfen. ZP'lerde görelim böyle. 20.000 XP daha geldi. Şu an XP yağmuru var. 75.000 Zula parası çok güzel. Bir tane daha patlattık. 75.000 XP abi. Tertemiz. 31 leveliz. 20.000 XP daha verdi. Şu an XP'ler akıyor yalnız. Abi XP verme. 25.000 XP veriyorsun. Oğlum kasaya bak. 50 50K XP. 2500 materyal çok güzel. 2000 kaç? 20.000 materyal mi? Oha lan 20.000 materyal verdi. Oğlum çok iyi lan 20.000 materyal. 25.000 XP bir tane daha patlatıyorum. 1000 materyal verdi. Bir tane daha patlattık. 50.000 XP. XP yağmuru var abi, bu nedir ya? 500 materyal. Bir tane de ZP bekliyorum. 25.000 XP daha verdi. Bir tane daha açıyoruz. 1000 materyal. 1000 materyal daha verdi. 1000 materyal abi buga girdi şu an lütfen. 50.000 XP daha aldık. 3500 materyal. 20.000 Zula parası. 500 materyal daha verdi. 25.000 XP. Abi XP'ler verme artık ya. XP istemiyoruz Zula. Şu anda neredeyiz? 39 leveliz abi, inanılmaz 39 leveliz ya.
Yani kasaları su gibi açtık. Çok iyi geldi. Şubat kasalarını bir açalım. Grafiti. Sultan garantili deste verdi. Fena değil. Vendetta gümüş. Ya şuradan bir kuantum falan bir şeyler çıkarsak güzel olur ya. Bir kuantum vermen gerekiyor bize. Mekatronik garantili deste. Köpek balığı. Ejder verdi abi. Bir günlük AK, bir sınırsız verir misin yani şuradan? Bir sınırsız çıkar mı hocam? 7 günlük Glock 18. Cehennem garantili deste. Bir tane daha patlattık. Köpek balığı. Zehir garantili deste verdi. Şurada zafer kasaları var. Şunu açacağım. 10.000 XP verdi zafer kasası. Bir tane daha açtım. 10.000 XP daha. Bir tane daha açıyoruz. 25.000 XP. Sadece XP veriyor. Şu an hesap 40 level. 40 level hesabımız var. Çok saçma sapan oldu. Yani onun yerine bize ZP verebilir ya. Biz ZP istiyoruz. Bir 10 milyon ZP istiyorum ya. Bir tane daha patlattık 10.000. Kars operasyon destansı kasa. 10.000 zula parası. Bir tane daha açıyoruz. 10.000 zula parasıyla bitirdi. Kaos destansı kasa var 11 tane. Bunları açalım hemen. 1500 materyal. 500 materyal daha verdi. 100.000 zula parası abi. Tertemiz. Mis gibi. İşte budur. 250 materyal ilk defa bozuk. 10.000 zula parası. 20.000 zula parası verdi. 250 materyal hemen giderim. Deniz kasamı açarım ben kardeşim. 10.000 zula parası. Deniz kasası lütfen. 10.000 zula parası daha. 10.000 XP geldi. 41 level olduk. 41 kere maşallah bu hesaba. Kaos destansı kasaları patlatıyorum. 10.000 zula parası. Bir tane daha açıyorum. 350 materyal. Bir tane daha patlattım. Yine 350 verdi abi. Kötü geliyor şu an. 200. Şurada karakter kasasını bir açalım. 7 günlük el patron. Destek kasalarını da açalım hemen. Bize çok da bir şey çıkmadı buradan ya. Şunları da açalım. Kars operasyonu. Hadi bakalım 750 materyal. Deniz kasasını açıyorum. 10.000. Yalnız bir de biz hepsini bitirdik ya. Ben buradan 7'ye Antalya'ya gidiyorum. Antalyalılara selam olsun. Deniz kasası ve Kars operasyonu elit kasayı bitireceğim. 25.000 ZP geldi. 10 yıldız. 200 materyal. 30 yıldız daha aldık. 25.000 XP. 40 yıldız. 20.000 ZP ile bitirmiş olduk bu kasaları. Şimdi elimizde 5 tane Kars operasyonu kasası var. Kars operasyonu kasalarını açacağım. Son 5 tane bakalım ne verecek bize. 20.000, 1000 materyal, 500 materyal daha aldık. 750 materyal ve son kasamızdan 2500 materyal çıkardık. Yani materyallerde inanılmaz işlerimiz var. Elimizde daha destelerimiz var ama 34.000 zaya ben gidip direkt buradan abi giderim.
Ne alacağım biliyor musunuz?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Abi Kars operasyonu elit kasadan bir 10-15 tane daha alacağım. Çok güzel bir kasa. Gerçekten tadı damağımda kaldı. 50.000 XP verdi. Bir tane daha açıyorum. 100.000 XP verdi. Ya kardeşim.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Bize XP verme. Zula parası ver. XP istemiyorum ben. 25.000 XP. Bir tane daha açıyoruz. 750 materyal. Hadi bir tane daha koçum. 50.000 XP verdi. Yeter artık. Şuradan 9. sunucuya gidiyorum. 10 tane var elimde. 4000 materyal verdi. Materyal vermesi çok iyi gençler. 25.000 ZP. Bir tane daha patlattık. 75.000 XP. 47 leveliz. Yeter artık. İllallah geldi XP'lerden. 500 materyal. Bir tane daha açıyorum. Hadi bakayım be. 25.000 XP. Son 5 tane kaldı. Son sunucuya gideceğim. Son sunucu hangisi? Poligonlar. Bir de Avrupa sunucusu Almanya var. Almanya'ya gidiyoruz kardeşim. Almanya'ya selamlar. 50.000 Zula parası. Almanya'da güzel başladık. 75.000 XP. 48 leveliz. Bir tane daha patlatıyorum. 50.000 Zula parası. Hadi koçum bir 10 milyon be. 1000 materyal. Hadi bir 10 milyon. Hadi koçum. 75.000 Zula parasıyla bitiriyoruz. Destelerimiz var. Hemen gidelim destelerimizi açalım. Elit garantili destelerimiz var. Bakalım ne gelecek. Spas'a geldi. Çok da güzel şeyler gelmedi. Bir tane daha patlatıyorum. 2 tane elit, 3 tane elit, bir tane destansımız var. M468'e Refleks geldi. XM8'e Quantum Mavi geldi. Fena değil. Elit var. Bir tane zaten elit garantili. M4A1'e Zula Coin, Fatih'e Vendetta çıktı. Bir tane destansımız da var. Elit'in yanında. M93R Galaktik desen. M93R'ye gider basarız. 2 tane elit, 2 tane destansımız. Fenafal Pro'ya desen geldi. AUK3. Quantum 20, M21'e gelmiş abi. M21 nedir ya? Kral desteği patlatıyoruz. 2 destansı. Hadi koçum MPT-76S. Huntsman'a desen geldi lan. Huntsman mı bassak acaba? Şu an hepsi efsane geldi. Bu hiç iyi olmadı. Desert Eagle. Abi desen çıkmıyor. Kral desteği. 2 tane elitimiz var. Ne geleceksin? M4, M93R grafiti ön eklenti geldi. Kullanırız. Sultan garantili beşli kart destesi. Hadi bakalım. Desert Eagle'a Sultan desen geldi. Abi çok güzel bir desen ama Desert Eagle basmayacağım. MPT-76 ön eklenti geldi. Kötüdür. Köpek balığı destelerini açalım. Bakalım köpek balığından bize ne gelecek? Scout'a ön eklenti geldi. Bizi bozar. Yani daha güzel şeyler gelebilir ya. Hadi koçum ya. FNFL'a köpek balığı desen geldi. MPT-76'ya duman desen. Bakalım. Kolta üst eklenti geliyor abi, çıldıracağım ya.
Tümü destansı MPX destesi bakalım. Deseni geldi, iki tane üst eklentileri de geldi. Ön eklentisi de geldi. MPX'i dizdik. Tümü destansı TRX destesi. Hadi bakalım ne gelecek. Galaktik Terminator desen. Abi deseni çıktığına göre her şey çıkmıştır demektir. P90'a gidiyorum bakalım P90. Tümü destansı P90 destesi. İki tane deseni geldi. Quantum da geldi. Transform çok güzel. Tümü destansı Glock 18 destesi. Glock 18 iki tane Quantum çıktı. İki tane de deseni de çıktı. E daha ne olsun. DSL1 destesini açıyorum. Üst eklentileri geldi. Alt eklentisi de geldi. Ejder garantili deste. Boro 12 ejder desen. Abi zehir garantili destedeyiz. Bakalım ne gelecek? Hiç güzel şeyler çıkartamadık yalnız. Mekatronik garantili desteden ne gelecek? Hadi abicim. Scarlet'e Mekatronik ön eklentisi geldi abi. Çok kötü. Vendetta gümüş susturucuyu açıyoruz. MPT 76S geldi, lanet olsun. Hadi normal Vendetta'yı açıyoruz ya. UMP 45'e geldi. Yine kötü bir silah. Vendetta Slancer. Bu neymiş lan? Vendetta Terminator Boro 12'ye geldi. Cehennem garantili desteği patlattık. TRX'e cehennem desen. Gençler son olarak elimde 6 tane Kars Operasyonu elit kasa, 3 tane de Kars Operasyonu efsane kasa var. Ama öncesinde bir HK'ya bir gidelim. Buradan ödüllerimizi bir toplayalım bakalım. Ne verecekmiş bize? Neler vermişsin bize? Hemen şunları da alalım. Gidelim kasalarımızı bir açalım hemen. Süper Şubat kasasını patlatıyoruz. Tüm abi Fatih nedir ya? Puh. Kars Operasyonu elit kasaları patlatıyoruz. 50.000 XP yeter abi artık. Vallahi yeter. ZP ver ya. 7500 ZP. 25.000 ZP. Bir 10 milyon vermedin, yazıklar olsun Zula ya. Harbiden yazıklar olsun ya. Kars Operasyonu elit kasayı açıyoruz. 75.000 Zula parası güzel. 2500 materyal çok güzel. 50.000 Zula parası tertemiz açtık abi. Kars Operasyonu nadir kasa 2000 Zula parası. Hadi bakalım efsane 200 materyal çok kötü. Bir tane daha açıyorum. 100 materyal çok kötü. Bir tane daha patlatalım. 10.000 Zula parası çok kötüymüş ya bu kasa. Abi desteğimize bıçak garantili destelerim var. İnşallah güzel bir bıçağı desen gelir. Exo'ya geldi, belki basarız. Karambite falan gelmezse desen. Hadi koçum güzel bir şeye. Gölgeye geldi Zula Coin desen, gölge basmam abi. Bir tane daha son. Hadi koçum. Exo'ya bir tane daha Red Skull desen geldi. Gidip Exo basacağız abi kesinlikle. Burada saçma destelerimiz var. Açalım.
Çok şükür abi, bir an dedim var ya herhalde buga girdi yani dedim. Artı 5'te şimdilik kalsın gençler. Tabancalarımızı M93'lüyü şu şekil fullleyelim. M93'lü artı 6, egzomuzu artı 5, ikili bombamız artı 5. Peki hangi silaha gidip artı basacağız abi? İşte bu müşkül bir durum. Çünkü özelleştirmelerimiz şu an o kadar kötü ki anlatamam size yani. Hiç güzel şeyler çıkartamadık. 80k za harcadık ama gelin görün ki gençler çok kötü bir özelleştirme yaptık. Nasıl böyle oldu ben de çözemedim. Hiç güzel şeyler çıkartamadık. Abi sonuç olarak önemli olan artı 6 olması kardeşim. Artı 6 artı 7 olsun, Allah bereket versin. Şimdi gidip hangi silaha basalım biliyor musunuz buradan? Abicim ya buradan M468 böyle gençler. Artı 7 basılır mı M4? Yoksa AUG mu basalım? Abi AUG A3'ümüzde hiçbir şey yok ama M468'imizde şu üst eklentide var ya. Abi M468 basacağım. Bir saniye ya. Ben giderim AUG A3 basacağım ya. Başlarım M90 ya. AUG A3 basıyorum oğlum ben. Sakin olun gençler. Sakin olun. Kontrol bende. Relax. Hadi bakalım artı 5. Sıkıntı. Sakin olun. Ayda artı 5 basamıyoruz gençler. Niye böyle oldu? Oğlum ne oluyor lan? Buraya kadar sorunsuz getirdik, gerisi gelmiyor. Hadi koçum benim, lütfen geç be. Oğlum Allah Allah. Sunucu değiştiriyoruz.
Oğlum ne oluyor lan? Artı basamadık ya. Artı 5 basamadık abi, kafayı yiyeceğim. Titanyum bitti lan. Bu nasıl bir hesap dizme videosu oldu oğlum öyle? Saçma sapan oldu ya. Oğlum geçmedi lan, OK3 artı 4'te kaldı. Çıldıracağım, 24 saat gözüküyor bir de. Gencolar hesabın son hali. AUG A3'ümüz artı 4, M93 R'imiz artı 6, Exo'muz artı 5, ikili bombamız artı 5, L111'imiz artı 4. Başka hiçbir silah artı basamadık çünkü şu görmüş olduğunuz 24 saat yazan şey en az bir 100 gün bence şu an. Milyon kere yaktık, çözemedim neden bu kadar çok yaktığımızı. Gerçekten saçma sapan bir olay oldu ama sonuç olarak AUG A3'ümüz artı 4, diğerlerimiz bir setimiz tertemiz artı 6, artı 5, artı 5, artı 4. Bir tane de nişancımız artı 4. Gerisi daha ne abi, tertemiz hesabımızı dizmiş olduk. Abi bir tane de normal bir hesapta bıçağımızı falan görelim diye girdik. AUG A3'ümüz artı 4. Yani gerçekten istediğim gibi dizemedim hesabı. Çünkü sadece iki tane silah artı basabildik. Tamamen böyle AUG A3 sömürdü bizim materyalleri bile, bropolarım. Yani bizim materyalleri gerçekten AUG A3 sömürdü agalar. Yani ben de çözemedim. Çok garip bir olay oldu. Sonuç olarak yeni bir bıçağa artı bastım. Exo. Normalde hiç kullanmamıştım bunu. Ama şu anda kullanıyorum. Abi sonuç olarak AUG A3 ile L111'imiz artılı. Daha ne abi, yeterlidir yani. İkisini artı basabildik sadece. Abi artı 4'e kadar sorunsuz geçirdik. Artı 5'e bir türlü geçiremedik. Gerçekten o da enteresandı yani. Yalnız L111 ile de ne yargıdan atıyoruz be. Ha, başka da zaten artılı silahımız yok. AUG A3'te de hiçbir şey yok. Yani bu hesap biraz bomboş bir hesap olmuş oldu aslında. Ama düşünürsek şöyle Ama şu şekilde düşünürsek hiçbir silah olmayan bir kişiye bu hesap çıkarsa bence 10 numaradır abi. Hiçbir şey olmayan bir kardeşimize çıkarsa daha ne? Bıçağısı, şusu busu her şeyi var işte. Daha mis gibi hesap. Oğlum çekemedim lan silahı. Dur Kar 98 alacağım abi biraz ya biraz. M468'e bassaydık eğer. M468 bu şekilde derken öldük abi. Abi şu Kar 98'in bari alt eklentisi olsaydı ya.
Tam kafadan.
Lan. Acılar. Abi yalnız Exo da fena değilmiş ya. Güzelmiş yani bu da. Ayda nasıl kaçırdık onu? Şu aşağıda bir adam doğdu, onu avladık. La hocam arkamdan geliyorsunuz, olmuyor böyle ya. M468'imi alıyorum kardeşim. M4'ümü alıyorum. Oğlum nereden sıkıyorsun? Hayır, ölmedim. Arkamdan vurdular abi, olmaz olsun böyle, lanet olmasın ya. Yalnız L111 gerçekten... Oğlum Allah! Çok zor. Aa tek atmadım ya. Ulan artı 4 kullanıyoruz. Doğru, unuttuk. O yüzden Kar 98 alıyoruz abi. Kar 98'in artı 0 bile tek atıyor. Tertemiz bir silah ya. Tabi burada da oynanmaz. AUG A3'e geçiyorum.
Tam kafadan.
Aha aşağıda bir adam doğdu la. Seni vurduk kardeşim.
İki kişi kelle avcısı.
Neredesiniz ya abi, neredesiniz? Nereye kayboldunuz? Vay onu. <laughs> Aklım çıktı biraderim suya. Seni de vurduk. Nereden sıkıyorsun? Ay.
Kardeşim seni vurmadan ölmeyeceğim. Hayır ya. Ulan öldük lan.
Asist kralı.
Öldük. Arkamdan sıkıyor ama. Oğlum o nasıl bir şey? Abi çıldıracağım ya. Saçma sapan ölüp duruyorum var ya. Yemin ediyorum saçmalık. Ya kardeşim.
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.